Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaptığım mini evini tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bir de bir, bu arada arkadaşlar arkanın görüntüsü kötü olabilir. Ve aslında kanal minişimiz konuşacaktım. Ama ben konuştum çünkü kanal minişimiz bu evden biri. Yani evde yaşayan biri. Ondan ben tanıtacağım. Kapının önünden başlayalım. Kapının önünde zıp zıp var ve burada zıp zıpın getirdiği torba var. Torbanın içinde bir dondurma, bir süpürge, bir fısfıs. Şöyle bir tane taç ve bir tane de hikaye kitabı var. İşte demek ki alışverişe gitmiş. Ev, birkaç eşya almış. Evet, bunları hemen yerlerine yine koyalım. Evet, böyle Shopkins'in cici bicilerin poşeti. Evet, burada da böyle gördüğünüz üzere zıp zıp. Merhaba. Evet, burada da evimizin kapısı var. Kapısı böyle güzel, çok güzel. Burada bir tane süs var. Böyle. Kapıyı çalalım. Tık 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 tık. O kapı düşecek. Kapıyı da gösterelim sizlere. Kapımız böyle. L P S ve minişler yazıyor. Pati sembolü var böyle süslü. Şöyle. Bu ıslak mendilin kapısıydı. Şöyle. Sanki gerçek kapı gibi kapı sesi çıkartıyor. Böyle kapılar böyle kapanır ya, onun gibi. Şöyle. Burada da bir şeyden çıkan bir vazomuz var. Bunu hatırlamıyoruz nereden çıktığını. Evet. Evin içine girdiğimizde evin içinde böyle minişimiz var. İşte bu bizim kanal minişimiz ama bu evde baba. Evet, böyle babamız. Merhabalar. Şöyle koyalım. Babamızın oturduğu böyle bir koltuk var. Tek kişilik gördüğünüz üzere. Şöyle bunun bazası da var. Baza yani bunun böyle eşya koyma yeri açıyorsunuz ve buraya eşya koyabiliyorsunuz. Biraz da böyle yapmaya çalıştım yani. Burada da böyle yaslanma yeri var. Çok güzel bir koltuk. Siz de böyle yararlanabilirsiniz. Sünger ve bir tane kapak tarzı bir şeyden yararlandım. Garip bir şey, bunun ne olduğunu şu an hiç bilmiyorum. Unuttum. Neyse, burada benim kendi yapmış olduğum kumanda var. Böyle. Burada bir hikaye kitabı var. Şöyleydi, düşmüş. Burada bir tane fincan var. Cupcake var. Bir tane de masa var. Ve burada da bir tülümüz var. Çok güzel. Şöyle açılabiliyor. Ve dışarı bakabiliyorsunuz. Babamızı geri oturtturalım.
Şimdi mutfağımıza geçelim. Mutfakta annemiz var. Merhabalar. Annemizi şöyle yana alalım. Daha iyi bakalım. Mutfağımızda böyle bir çöp kovası var. Açılabiliyor ama içi boş. Böyle. Ondan sonra burada bir süs var. Burada bir halı var. Halımızı gösterelim. Şeffaf ve şöyle içi görünüyor. Ondan sonra burada bir yer var. Bakın şöyle bir şey indirelim. Ayakta kendisi duruyor. Bakın fırını da çekelim. Kendisi ayakta duran, uçuyor gibi aynı. Bunu biz bantlarla sabitledik. Burada göstereyim hemen. Ocağımız var, fırın var. Ee, böyle üstünde bir şey pişireceğimizi çekiyoruz böyle. Şöyle koyuyoruz. Yok e, böyle fırından da pişireceğimizde böyle koyuyoruz. Ki çok yer kaplamasın diye. Burada da böyle kızımızın anneler gününde yaptığı bir süs var. Annesine vermiş. Annesi de buraya koymuş. Tabağımız var. Bu benim yapıştırıcımın şeyiydi. İçine de böyle yiyecek e, e, meyve koydum. İki elma. Bunlar yapışık kırmızı böyle. Bir dakika. Tam koyamadım. Hmm. Neyse. Bir tane de havuç. Evet. Böyle çok güzel bir mutfak. Ben en çok burada mutfağı seviyorum. Bir de salonu. Evet. Şimdi annemizi yine yerine koyalım. Evet. Otur. Öyle dursun orada. Şimdi ise üst kata geçelim. Üst katımız böyle. Üst katımızda hemen böyle bir tepsi var. Kurabiye tepsisi. Mavi tepsiler var. Burada bir tane ım, telefon var. Bir tane de e, şey var. Böyle bir kitap var yine. Burada bir yatağımız var. Yatağımızın üstünde minderler var. Çiçekli üç tane. Bir böyle, bir böyle, bir böyle.